Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, Emri Yazılım Hocası nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda S Q L Server için yazılan sorgular eğitiminde RANK ve Window fonksiyonlarını görmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde RANK ve Window fonksiyonlarını görmeye çalışacağız. Buradaki Window sadece sonuç kümesi için kullanılan bir segmenti temsil etmektedir. Yapılan tüm sorguların ardından bir veya birden fazla sonuç kümesi gelebilir ve bu sonuç kümelerinin bir pencere halinde bize sunulduğunu tekrar hatırlatabiliriz. Ve bu hatırlatmaları yapmamızın ardından şimdi RANK fonksiyonu ile işlemlerimize devam edelim. Evet arkadaşlar, RANK fonksiyonu bir sıralama fonksiyonudur. Yazılan fonksiyona uyumlu olarak bir sıralama işlemi yapmaktadır. Buradaki sıralama işlemini sütun isimlerine göre yaptığını söyleyebiliriz. Yani siz içeriye bir tane sütun ismi verirsiniz ve bu sütunun içerisinde bulunan tüm veriler Z'den A'ya veya A'dan Z'ye sıralanır. Ve bu sıralama işlemini yapar iken her satırı farklı farklı ele aldığını ve bunlara daha sonrasında yeni değerler verdiğini söyleyebiliriz. Ve baktığımız zaman total due olarak değerlendirilen bir sütunumuz var. Ve bu sütunun içerisindeki verilerin büyükten küçüğe sıralandığını buradaki tablonun üzerinden görüyoruz. Ve buna göre arkadaşlar bir de rank olarak bilinen bir tane sütun değerimiz var. Ve bunun içerisinde de bir, iki, üç, dört, beş, altı gibi sıralanan bir sonuç kümesinin bulunduğunu söyleyebiliriz. Ve buradaki rank değeri, yani rank sütununun içerisindeki veri değerleri buradaki rank fonksiyonu sayesinde oluşturulmuştur. Ve bunun içerisindeki bir, iki, üçün anlamı da buradaki değerlerimizin birinci, ikinci, üçüncü değer olmasıdır. Yani arkadaşlar bizim için sıralama yaptırılır ve bu sıralamanın ardından en üstten başlayarak bir, iki, üç gibi sayılar ile buradaki değerler numaralandırılır. Ve buradaki numaralandırmayı yapma işlemi de yine rank fonksiyonunun bir özelliğidir. Ve bunu arkadaşlar kullanabilmemiz için bazı tabirleri de bilmemiz gerekir. Sıralama işlemlerini yapar iken, yani rank gibi fonksiyonları kullanır iken over deyimini de mutlaka kullanmalıyız. Ve over deyimi sayesinde arkadaşlar tüm verilerin sorgulama işlemleri yaptırılır. Peki over deyimi penceredeki verilerin hepsini nasıl sorguluyor? Eğer ki arkadaşlar burada rank fonksiyonunu kullanmış iseniz içerisine bir over değerini kullanmanız gerektiğini söyleyebiliyoruz.
Ve buradaki over'ın içerisinde de bir order by kullanmanız gerektiğini tekrar buradan söyleyelim. Yani arkadaşlar bunlar iç içe görünse dahi bunlar iç içe kullanılan bazı fonksiyon değerleri değildir. İlk önce rank fonksiyonu kullanılır ve daha sonrasında over deyiminin içerisine order by yardımı ile bir sıralama işlemi buradan kurulur. Ve buradaki kurulan kodun içerisinde de order by ve daha sonrasında sütun ismi ve en son olarak da ascending veya descending olarak değerlendirilen sıralama uyumu buradan ayarlanır. Ve bunu yapmamızın ardından bizim için birden sonsuza kadar olabilecek kadar bazı sayı değerleri yazdırılır. Buradaki sonsuzdan kastımız tablonun en son veri değeridir. Yani içerisinde beş bin veri var ise buradaki beş bine kadar bir numaralandırma işlemi yapılır. Peki arkadaşlar, buradaki sıralama işleminin ardından yapılan numaralar acaba nasıl hesaplanıyor? Buradaki sütunlar içerisindeki barındırdığı cevaplar yani satırlar için farklı farklı kodlar üretir. Yani her satır farklı farklı ele alınır ve buradaki satırlara göre birden başlayarak ardışık bazı sayı değerleri verilir. Ve bu sayede arkadaşlar bizim için sonuç değeri ortaya çıkmış olur. Ve bunun arkadaşlar ortaya çıkmasında görevli toplam dört tane fonksiyon vardır. Ve bu dört fonksiyon bizim için window fonksiyonları olaraktan bilinmektedir. Ve bu dersimizin içerisinde bu fonksiyonların ne şekilde kullanılması gerektiğini bazı slaytlar yardımıyla görmeye çalışacağız. Bunlardan birincisi row number olarak değerlendirilen bir tane fonksiyon. Bu arkadaşlar bizim için isminden de belli olduğu gibi satır numaralarını gösteren bir fonksiyondur. Ve bunun ardından bunun temel fonksiyon olarak gösterildiği rank fonksiyonumuz var. Ve bu da yine aynı şekilde bir sıralama işlemi ve bir numaralandırma işlemi yapar. Ve bunun ardından bir de dense rank olarak değerlendirilen bir fonksiyonumuz daha vardır. Bu arkadaşlar rank fonksiyonu ile birebir aynıdır. Ancak bunun bazı farklılıklarının olduğunu yine dersimizin içerisinde göreceğiz. Ve en son olarak da arkadaşlar bir tane ntile olarak isimlendirilen fonksiyonumuz var. Ve bu fonksiyon sayesinde de buradaki sıralanmış olan bazı değerler için belli başlı bazı grup numaraları oluşturabiliriz. Ve bunun da ne şekilde olduğunu son konu olarak değinmeye ve bunu görmeye çalışacağız. Ve zaman kaybetmeden buradaki kodlamaların ne şekilde yapıldığını inceleyelim. Ve baktığımız zaman arkadaşlar burada total due olarak değerlendirilen sütunumuzun due olarak adlandırıldığını görebiliriz. Ve baktığımız zaman bunun içerisinde üç bin sekiz yüz, üç bin yedi yüz, üç bin üç yüz gibi sıralanan ve buradaki sıralama işlemi yine bizim için Z'den A'ya yani descending bir sıralama ile sıralanmıştır. Ve bizim için büyükten küçüğe bir sıralamanın olduğunu buradaki sorgu sonucundan görebiliyoruz.
Ve buradaki sıralamayı arkadaşlar işleme tabi tutar iken buradaki row number, rank, distinct rank gibi bazı fonksiyonların kullanıldığını da yine tekrar hatırlatabiliriz. Ve zaman kaybetmeden row number olarak bilinen bir fonksiyonumuz ile işlemlerimize başlayalım. İlk önce bizim için buradaki dört fonksiyon değeri de yazılabilir. Yani buraya istediğiniz takdirde buradaki tüm fonksiyonlardan birini yazabilirsiniz. Ve bunun haricinde tüm fonksiyonların içerisinde yazacağınız yapı birebir aynıdır. Yani arkadaşlar fonksiyon değeri yazdırılır ve daha sonrasında over deyiminin içerisine bir order by değeri yazılır. Ve buradaki order by sayesinde istenilen sütun değeri ascending veya descending olaraktan sıralanır. Order by total due ve daha sonrasındaki descending değeri birebir tüm fonksiyonlar için burada aynı olarak yazılmıştır. Ve buradaki genel amacımız aynı kodu yazmamıza rağmen fonksiyonların farklılıklarını görmemizdir. Örnek olarak yine row number'ı anlatmaya devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi yine aynı şekilde over deyimi kullanılmıştır ve içerisinde descending bir sıralama yapılmıştır. Ve buradaki sıralama işlemi de row olarak değerlendirilen bir sütunun içerisine aktarıldığını bu şekilde görebiliriz. Ve baktığımız zaman on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki olarak buradaki listede bir numaralandırma yaptırılmıştır. Ve buradaki numaraların satır numarası olarak yazıldığını ve yine bunun birden başladığını tekrar hatırlatabiliriz. Ve daha sonrasında geçelim rank fonksiyonuna. Rank fonksiyonu içinde aynı şekilde buradaki over deyiminin içerisi doldurulur. Ve yine aynı şekilde total due descending olaraktan sıralanır. Ancak buradaki sütun ismimiz rank olarak buradan yazılmaktadır. Ve yine aynı şekilde bu defada rank fonksiyonu devreye girer ve bu defa yine bir sıralama işlemi yaptırılır. Ve yine bir descending sıralamanın yaptırıldığını buradaki sorgu sonucundan görebiliriz. Ve buradaki sıralama işlemi için buradaki değerlerimizi okuyacak olur isek, bunun içerisinde on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz, yirmi bir ve yirmi iki değerleri vardır. Ve buradaki açıklamayı nasıl yaparız arkadaşlar? Buradaki veri değerlerini göstererek. Ve baktığımız zaman burada arkadaşlar iki adet iki bin yedi yüz değerinin olduğunu görebiliriz. Ve buradaki iki tane aynı olan eleman değerimiz bizim için rankın içerisine aynı sayı değeri olaraktan yansıtılmaktadır. Yani satır numarası on dokuz, daha sonrasında yirmi iken buradaki rank fonksiyonunun içerisinde sadece on dokuz olaraktan görünür. Ve baktığımız zaman buradaki on sekiz, on dokuz, on dokuz değerinin sebebi buradaki tekrarlanan sayı değerleridir. Eğer ki buradaki sorgulamış olduğunuz total due değerinin içerisindeki veriler aynı verileri içeriyor ise buradaki tekrarlama işleminin sayısı artar.
Ve buradaki sayı değeri arttıkça buradaki atlanılacak sayı değerleri de fazlalaşır. Peki buradaki atlamaktan kastımız nedir? Görmüş olduğunuz gibi on sekiz, on dokuz, on dokuz, yirmi değeri gelmesi gerekirken buradaki yirmi bir değerini görebiliriz. Ve buradaki on dokuz değeri yazılmasından dolayı yirmi değerinin yeri doldurulmuştur ve bundan dolayı bir sonraki sayı değeri yani yirmi birden devam etmektedir. Eğer ki bu şekilde bir sıralama işlemi yapar iseniz bazı sayı değerleri atlanacaktır. Buradaki atlanma sebebi de aynı verilerin içerilmesidir. Ve bunu da bu şekilde söyleyelim ve bunun row number'dan ayrılan özelliği budur. Ve şimdi de geçelim dense rank olarak değerlendirilen bir fonksiyona. Bu fonksiyonumuz için de yine aynı şekilde over olan deyim yazdırılır. Ve yine aynı şekilde total do descending olaraktan sıralanır. Ancak arkadaşlar bunun içerisine baktığımız zaman bu defada on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir olarak değerlendirilen bazı sayı değerleri yazdırılmıştır. Ve bunu daha iyi anlayabilmek için yine aynı şekilde tekrarlanan sayıları buradan boyayalım. Baktığımız zaman yine iki bin yedi yüz olarak değerlendirilen iki sayımız var ve bu tekrarlamadan dolayı iki tane on dokuz değeri yazdırılmıştır. Ancak arkadaşlar rank ve dense rank fonksiyonunu kıyasladığımız zaman buradaki yirmi bir ve yirmi sayılarını görmemiz gerekir. Ve burada tek fark şudur. Eğer ki dense rank fonksiyonunu kullanır iseniz buradaki sayı işlemleri başlar. Daha sonrasında on sekiz, on dokuz, on dokuz diye tekrarlayarak devam eder. Ve buradaki tekrarlama işlemi bittikten sonra direkt olarak kaldığı yerden devam eder. Yani bunun içerisinde yüz tane dahi tekrarlama olmasına rağmen buradaki işleme devam eder ve bir sonraki ardışık sayı ile yine işlemine devam etmiştir. Ancak buradaki rank fonksiyonu için aynı şey söz konusu değildir. Ve bundan dolayı hangi fonksiyonu seçmemiz gerektiğini buradaki farklılıklar sayesinde görebiliriz. Ve bunu da söylememizin ardından şimdi de geçelim ntile fonksiyonuna. Bunun içerisine bazı rakam değerleri yazdırılır. Örneğin bunun içerisine yazmış olduğumuz dört değeri buradaki veri sayısını toplam dört tane gruba ayırır. Ve bu gruplama işlemleri bazen birinde fazla olarak bazen de birinde eksik olaraktan devam eder. Ancak arkadaşlar buradaki sıralama prosedürü ve gruplama prosedürü bellidir. Ve bunun da ne şekilde olduğunu yine slaytımız sayesinde öğreneceğiz. Ve bu açıklamaları yapmamızın ardından şimdi daha detaylı olarak row number fonksiyonunu inceleyelim. Her satır ardışık sayılar ile numaralandırmaya devam eder. Buradaki ardışık sayılardan kastımız buradaki yazmış olduğumuz birden beşe kadar sayılardır. Ve buradaki işlemi yapar iken buraları baz aldığını, yani buradaki row number değerini baz aldığını tekrar hatırlatabiliriz.
Eğer ki aynı değerler var ise sıralamaya tekrar başlanır ve birden yine tekraren buradaki sayılar yazdırılır. Ve bunu da anlatabilmemiz için ikinci ekran görüntümüzü incelememiz yeterli olacaktır. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar row number olarak değerlendirilen buradaki fonksiyonumuz kullanılmış ve buradaki row olarak değerlendirilen sütuna yazdırılmıştır. Ve bu defaki sıralama için kullanılan unsur değerinin bir kategori değeri olduğunu söyleyebiliriz. Ve baktığımız zaman bunun içerisinde iki tane on üç değeri vardır. Ve bundan dolayı birden başlatılmış ve ikiye kadar devam etmiş. Daha sonrasında kategori değişmiş, on dört olmuş ve burada bir, iki, üç olarak değerlendirilen yine farklı üç değer buradan yazdırılmış. Daha sonrasında on beşe geçilmiş ve yine sıralama baştan başlamış ve buradaki bir, iki diye buradaki liste devam etmiş. Yani istediğiniz takdirde row number olarak değerlendirilen buradaki değerimizi de bu şekilde yine ele alabiliriz. Ve bunu da söylememizin ardından şimdi geçelim ikinci fonksiyonumuza. Ve buradaki slaytımızın içerisinde de rank fonksiyonunu inceleyeceğiz. Eğer ki arkadaşlar sıralamada kullanılan satırlar aynı ise verilen sayılar tekrar edilir ve aynı sayılar ile yine numaralandırılır. Ve buradaki birinci maddemizin anlamı şudur. Buradaki sayılar devam ederken içerisinde iki tane on dokuz değerinin yazdırılması ve bunun yazdırılabilmesi için iki tane iki bin yedi yüz dolar değerinin buradaki sorgulama ekranında bulunmasıdır. Buradaki konuyu tam manasıyla anlamış isek birinci maddeyi tamamen anlamışızdır. Daha sonrasında geçelim ikinci maddemize. Tekrarlanan sayıların adedince daha sonra işleme atlanılarak devam edilir. Buradaki atlamaktan kastımız buradaki yirmi değeridir. Eğer bir tane daha burada iki bin yedi yüz değeri olsa idi, bu defa diğer işlemimiz yirmi birden değil yirmi ikiden başlanılacaktı. Ve bundan dolayı yirmi ve yirmi bir sayıları yutulacak ve daha sonrasında işleme devam edilecekti. Ve eğer ki rank fonksiyonunu kullanır iseniz de bu şekilde bazı işlemler yapabilirsiniz. Ve sıra geçelim dense rank olarak bilinen fonksiyonumuza. Aynı rank fonksiyonu gibi işlem yapmaktadır. Ancak rank fonksiyonuna göre bazı farklılıkları vardır. Peki bu farklılıklar nelerdir? Yine aynı şekilde tablomuzun üzerinde iki bin yedi yüz dolar değerini boyayalım. Ve baktığımız zaman on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz değerlerimiz tamam. Daha sonrasında diğer fonksiyonumuzda yine aynı şekilde sıralama işlemleri yapılmıştır ve yine ikisi de aynıdır.
Ve daha sonrasında rank fonksiyonu bir değer atlayarak yirmi birden başlamıştır. Ancak dense rank olarak değerlendirilen fonksiyonumuz yine kaldığı yerden devam etmiştir. Ve bunun arasındaki fark da sadece buradaki değerlerin atlanılıp atlanılmayacağı değerdir. Dense rank fonksiyonumuz kaldığı yerden devam eder. Rank fonksiyonumuz ise içerisinde yazmış olduğu tekrar edilen sayı adedince atlanılır. Ve bunlara da dikkat etmemiz gerektiğini tekrar söylemiş olalım. Ve sıra geçelim son fonksiyonumuza. Ve bu da arkadaşlar ntile olarak değerlendirilen bir fonksiyondur. Ve bunun içerisine bir tane sayı değeri yazmak zorundayız. Ve bunun içerisine girmiş olduğumuz sayı adedince bazı yeni gruplama işlemleri yapılır. Ve bu gruplamalarda yine x sayısına göre ifade edildiğini ve buna göre bazı kategorilere ayrıldığını tekrar belirtebiliriz. Ve buradaki sayılarımız eğer ki tam sayıya bölünebiliyor ise buradaki gruplama işlemleri eşit olur. Örneğin buradaki sayı değerimiz dört ise ve tablomuzun içerisinde on iki tane verimiz var ise buradaki gruplandırma üçer üçer olur ve buradaki sayılar yine eşitliği ile devam eder. Ve bunu daha iyi anlayabilmek için buradaki tablomuzu yine inceleyelim. Burada arkadaşlar toplam on tane veri değeri vardır. Ve bu veri değerlerinin ardından bir, iki ve üç tane sütunumuzun buradaki ntile değerini kullandığını söyleyebiliriz. Buradaki birinci işlem için sadece x yerine iki değeri yazılmıştır. Ve bundan dolayı beş beş buradaki bölümleme işlemi yapılır. Yani arkadaşlar buradaki sayılara bakılmaksızın buradaki adet miktarınca bu işlemin bölündüğünü söyleyebiliriz. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradaki bölünme işlemi devam etmiştir. Ve bu şekilde diğer beşe atlanıldığı zaman buradaki ikiden devam eder. Eğer ki bunun içerisinde on beş tane veri olsaydı buradaki değerlerimiz sekiz yedi olaraktan bölünecekti. Buradaki mantık nedir? Bunu da ikinci satırda görelim. Ve baktığımız zaman bu defada arkadaşlar toplam on tane veri değerimiz üç tane farklı bölüme ayrılmıştır. Buradaki birinci bölümümüzün içerisinde dört tane bir değeri, ikincisinin içerisinde üç tane bir de iki değeri ve son bölümümüzde de üç tane üç değerinin bulunduğunu yine buradan görebiliyoruz. Peki buradaki bir tane fazla değeri neden geldi? Buradaki sayımız tam bölünmediğinden dolayı ilk sayı değerimizin içerisine bir arttırıldı ve bundan dolayı grubun içerisine bir veri değeri daha dahil edildi. Ve bunun arkadaşlar son sütunda daha iyi anlaşılacağını ümit ediyorum.
Ve burada da yine on tane verimiz dört eşit parçaya bölünmek istendi. Ve buradaki on sayımız dörde tam bölünmediğinden dolayı bir ve ikinci satırlarımıza buradaki iki fazla değer aktarıldı. Ve bundan dolayı bir dağıtma işlemi sayesinde üç tane bir, üç tane iki, iki tane üç ve iki tane de dört rakamları ile buradaki grubun dağıtma işlemleri tamamlandı. Yani istediğiniz takdirde bu şekilde bazı gruplamalar yapabilir ve bunlara göre bazı kategorize işlemleri elde edebilirsiniz. Ve bunları da hatırlatmamızın ardından dersimizin sonuna geldik. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde Window fonksiyonlarını anlatmaya devam edeceğiz. Ancak bir sonraki dersimizde buradaki kodlamaların ne şekilde yapıldığını farklı fonksiyon değerleriyle anlamaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazılım hocası nokta com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.